Bugünkü derinlemesine analizimizin merkezinde bize gönderdiğiniz kaynaklar var. Roma Cumhuriyeti'nin yükselişi ve çöküşü üzerine gerçekten de çok kapsamlı bir rehber. Görevimiz de bu devasa hikayeden en can alıcı noktaları, en şaşırtıcı detayları çekip çıkarmak ve Roma'nın neden 2000 yıl sonra bile bu kadar önemli olduğunu birlikte anlamak. Tiber kıyısındaki bir avuç çamur kulübeden Akdeniz'in mutlak hakimine dönüşen bir devlet. Bu hikayede bizim için ne var? Hadi başlayalım o zaman.
Kesinlikle ve bu hikaye kesinlikle sadece geçmişle ilgili değil. Yani Roma Cumhuriyeti'nin o siyasi yapısı, Amerikan kurucu babalarından tutun da Fransız devriminin düşünürlerine kadar sayısız modern devlete ilham verdi. Dolayısıyla onların başarısızlıklarını anlamak, günümüz cumhuriyetlerinin karşılaşabileceği potansiyel tehlikelere dair de bir nevi erken uyarı sistemi gibi. Ama buradaki asıl büyüleyici olan şey şu: Roma'yı zirveye taşıyan her bir özelliğin içinde aynı zamanda onun çöküşünü hazırlayan bir zehir de saklıydı. Başarıları kendi sonlarını getirdi.
Bu inanılmaz bir paradoks. Peki bu destansı hikaye nerede başlıyor? Yani Roma denince akla hemen lejyonlar, senatörler falan geliyor ama her şeyin başladığı yer çok daha temel bir şey galiba. Coğrafya. Haritaya bakınca konumları gerçekten de inanılmaz, değil mi?
Üzerine kurulmuş bir şehir.
Bu tepeler onlara doğal bir savunma sağlıyor. Tiber Nehri hem bir ticaret yolu hem de su kaynağı. Stratejik olarak daha iyi bir yer seçilemezdi herhalde. Ama dediğiniz gibi tek başına coğrafya bir imparatorluk yaratmaya yetmez.
Evet, yani o dönemde iyi konuma sahip pek çok şehir vardı. Romaları farklı kılan neydi? O meşhur Roma karakterinin, o ruhunun kaynağı nereden geliyordu?
Bence bu sorunun cevabı kendilerine anlattıkları hikayelerde gizli, özellikle de kuruluş efsanelerinde. Mesela Romulus ve Remus, şehrin bir kardeşin diğerini öldürmesiyle, yani bir iç çatışmayla kurulması fikri bile başlı başına çok şey anlatıyor. Bu, Roma tarihi boyunca tekrar tekrar karşımıza çıkacak bir tema. Gücü kimin kontrol edeceği üzerine verilen acımasız kanlı mücadeleler.
Oldukça karanlık bir başlangıç. Peki bu kadar acımasız bir temelden nasıl oluyor da kaynaklarda okuduğumuz o inanılmaz fedakarlık hikayeleri çıkıyor? Aklıma hemen o elini yakan Mucius Scaevola'nın hikayesi geldi. O gerçekten akıl almaz bir şey.
Tam olarak öyle. O hikaye Roma değerler sistemini anlamak için bir anahtar gibidir. Bireyin devlet karşısında ne kadar önemsiz olduğunu gösterir.
Düşünsenize, düşman kralı öldürme görevinde başarısız olmuşsunuz, yakalanmışsınız, kral sizi tehdit ediyor ve siz hiç tereddüt etmeden, bir an bile düşünmeden sağ elinizi ateşe sokuyorsunuz. Sırf iradenizi göstermek için.
Kral bu manzara karşısında o kadar şok oluyor ki savaşı bitirip barış yapıyor. Bu nasıl bir zihniyet? Adamın lakabı bile Scaevola, yani solak olarak kalıyor sonra.
Bu zihniyet, devletin bekası her şeyden önce gelir diyen bir zihniyet. Kişisel acı, şan, hatta yaşam bile devletin çıkarından sonra gelir. Bu fikrin vücut bulmuş hali ise Cincinnatus'tur. Tarlasını süren emekli bir general. Roma'nın başı büyük dertte olduğu için çağrılıyor ve kendisine mutlak güç, yani diktatörlük teklif ediliyor. Geliyor, orduyu toparlıyor, düşmanı hezimete uğratıyor ve zaferden sadece birkaç gün sonra elindeki tüm gücü bir kenara bırakıp tarlasına geri dönüyor. İşte Romalıların kendilerini görmek istedikleri ideal portre buydu. Vatandaş, çiftçi, asker.
Bu Cincinnatus ve Scaevola gibi figürler inanılmaz adanmışlık örnekleri. Ama bireysel kahramanlıklar bir cumhuriyeti tek başına ayakta tutamaz. Bu değerleri koruyan, bu gücü dengeleyen bir sistem, bir makine olması lazım. Roma'nın siyasi makinesi nasıl işliyordu?
İşte bu, tarihçi Polybius'un da kafasını en çok kurcalayan soruydu. Dışarıdan baktığında sürekli birbiriyle didişen bu yapı nasıl oluyor da bu kadar istikrarlı ve güçlü kalabiliyordu? Onun vardığı sonuç karma anayasa dediği şeydi. Yani Roma tek bir yönetim biçimi yerine üçünü birden harmanlayarak kullanıyordu.
Yani bir nevi erken dönem bir güçler ayrılığı gibi mi? Monarşiyi temsil eden konsüller var, kral gibi. Aristokrasiyi temsil eden senato var ve demokrasiyi temsil eden halk meclisleri. Ama pratikte bu denge gerçekten işliyor muydu? Yoksa senato gibi daha güçlü kurumlar sürekli diğerlerini domine mi ediyordu?
İşte işin dehası da burada. Sistem bu üç gücü birbirine bağımlı kılıyordu. Konsüller orduyu yönetmek için senatodan para almak zorundaydı. Senatonun kararları halk meclisleri tarafından veto edilebilirdi. Halk meclisleri ise savaş kararlarını onaylamak zorundaydı. Kimse tek başına mutlak güce sahip değildi. Bu denge onlara hem bir tiranlığın katılığına düşmeden hızlı karar alabilme, hem tecrübeli bir sınıfın bilgeliğinden faydalanma, hem de halkın desteğini arkalarında tutma imkanı veriyordu. Antik dünya için bu gerçekten devrimci bir modeldi.
Bu denge ve esneklik sadece siyasette değil, onların o meşhur
Fetih politikalarında da kendini gösteriyor.
Kesinlikle.
Genellikle bir yeri fethettiğinizde oradaki halkı ya köleleştirir ya da ağır vergilere bağlarsınız. Ama Romalılar en azından İtalya'da çok daha zekice bir yol izlemişler. Bu belki de onların en büyük gizli silahıydı. Fethettikleri İtalyan halklarını tamamen dışlayıp düşmanlaştırmak yerine onlara bir nevi ortaklık teklif ettiler.
Tam vatandaşlık, oy hakkı olmayan vatandaşlık veya soji yani müttefik statüsü gibi farklı derecelerde haklar tanıdılar. Karşılığındaysa onlardan sadece tek bir şey istediler. Savaş zamanı Roma ordusuna asker göndermeleri.
Bu inanılmaz bir strateji. Bu sayede insan kaynakları havuzları neredeyse sınırsız hale geliyor. En büyük rakipleri Kartaca'nın ordusu paralı askerlerden oluşurken Roma her yenilgiden sonra bile taptaze, sadık askerlerle dolu yeni lejyonlar kurabiliyor.
Aynen öyle. Pön savaşlarında defalarca ezici yenilgiler almalarına rağmen ayağa kalkabilmelerinin sırrı budur. Roma insan gücüyle rakiplerini resmen boğuyordu.
O zaman şöyle bir ironi var. Roma'nın o bitmek bilmeyen insan gücü kaynağı, yani bu dahiyane fetih politikası, aslında kendi sonunu hazırlayan mekanizmayı da çalıştırmaya başlıyor. O vatandaş çiftçiler savaşa gittikçe geride bıraktıkları topraklara ne oluyordu?
İşte hikayenin trajik dönüm noktası tam olarak burası. Bir kısır döngü başlıyor. Ordunun bel kemiğini oluşturan bu küçük çiftçiler, savaşlar uzadıkça ve Roma'nın sınırları genişledikçe artık aylar değil yıllarca evlerinden uzakta kalmaya başlıyorlar. Bu sırada tarlaları bakımsız kalıyor, aileleri borca batıyor.
Ve döndüklerinde bir de ne görsünler? Tarlaları ya borçları yüzünden ellerinden gitmiş ya da yok pahasına satmak zorunda kalmışlar. Bu arada savaşlardan elde edilen ganimetlerle zenginleşen generaller ve senatörler bu küçük arazileri toplayarak devasa çiftlikler yani latifundiyalar kuruyorlar. Ve bu çiftliklerde de köleleri çalıştırıyorlar. Yani Cincinnatus'un o ideali resmen yok oluyor.
Tam olarak öyle. Farkında olmadan Cumhuriyeti ayakta tutan o temel direği kendi elleriyle kesiyorlardı. Topraksız kalan bu eski askerler de çareyi şehirlere, özellikle de Roma'ya göç etmekte buluyorlar. Şehir işsiz, öfkeli ve generallerin vaatlerine açık bir kitleyle dolup taşıyor.
Bu gidişatı birilerinin fark etmiş olması lazım. Kimse yahu ne yapıyoruz biz demedi mi?
Dedi. İşte bu noktada Gracchus kardeşler, Tiberius ve Gaius sahneye çıkıyor. İkisi de aristokrat olmalarına rağmen bu sosyal ve ekonomik çürümeyi gördüler ve bir çözüm bulmaya çalıştılar. Toprak reformu. Fikir basitti aslında. Devletin elindeki devasa arazileri alıp topraksız kalan bu vatandaşlara dağıtarak küçük çiftçiliği yeniden canlandırmak.
Bu Cumhuriyet'in temellerini onarmak için çok mantıklı bir hamle gibi duruyor. Ama tahmin ediyorum ki o devasa arazileri kullanan zengin senatörler bu fikre pek sıcak bakmamışlardır.
Sıcak bakmamak ne kelime, adeta savaş açtılar. Tiberius Gracchus'un reform önerisi zenginlerin çıkarlarına doğrudan bir tehditti.
Ve Roma siyasetinde daha önce görülmemiş bir şey oldu. Bir politik anlaşmazlık senato koridorlarından sokağa taştı ve şiddete dönüştü. Tiberius Gracchus ve yüzlerce destekçisi senatörler ve onların adamları tarafından sopalarla dövülerek öldürüldü.
Bu inanılmaz bir kırılma anı. Siyasi bir lider, siyasi fikirleri yüzünden sokak ortasında linç ediliyor. Bu artık kuralların geçerli olmadığının ilanı gibi bir şey.
Kesinlikle o gün Roma Cumhuriyeti'nin ruhu ölümcül bir yara aldı. Siyasi şiddet meşrulaştırılmış oldu. Artık siyasi mücadeleler senatodaki kürsüde değil, ordularla, kılıçlarla yapılacaktı. Gracchus kardeşlerin kanı, Cumhuriyet'in sonunu getirecek olan iç savaşlar döneminin yolunu açtı.
Gracchus'ların öldürülmesiyle birlikte o Pandora'nın kutusu açılmış oldu. Artık sahneye Marius, Sulla, Pompey ve tabii ki Sezar gibi hırslı, güçlü ve kendi orduları olan generaller çıkıyor.
Ve bu generallerden Marius'un yaptığı bir reform çöküşü daha da hızlandırdı. Marius, orduya asker alım kriterlerini değiştirdi. Artık orduya girmek için toprak sahibi olmak gerekmiyordu. Roma'nın o işsiz ve topraksız kitlelerini orduya dahil etti ve onlara hizmetleri karşılığında emekliliklerinde toprak vaat etti.
Bu çok tehlikeli bir hamle. Çünkü artık askerlerin sadakati devlete veya cumhuriyete değil, onlara maaşlarını ödeyen, ganimet ve en önemlisi emekliliklerinde toprak vadeden generallerine yöneliyor. Ordu artık Roma'nın ordusu değil, Sulla'nın ordusu, Pompey'in ordusu, Sezar'ın ordusu haline geliyor.
Tam olarak bu. Bu Roma ordusunu bir iç savaş makinesine dönüştürdü. Ve bunun ilk ve en korkunç örneği Sulla'nın yaptığıydı. Siyasi rakiplerini ezmek için kendi ordusuyla Roma şehrinin üzerine yürüdü. Bu, o güne kadar bir Romalı için hayal bile edilemeyecek en büyük tabuydu. Kendi vatanına savaş açmak. Sulla bu kapıyı bir kez açınca bir daha asla kapanmadı.
Ve bu kanlı yoldan en son ve en başarılı şekilde geçen kişi de Julius Caesar oldu. Galya'yı fethederek kendine inanılmaz sadık bir ordu ve devasa bir servet edindi. Senato ve Pompey ona dur dediğinde ise o da Sulla'nın yaptığını yaptı, Rubikon'u geçti ve Cumhuriyet'in tabutuna son çiviyi çaktı. Kendisini ömür boyu diktatör ilan ettirmesi, krallıktan nefret eden bir toplum için bardağı taşıran son damlaydı zaten.
Sonuç olarak Cumhuriyet'in neden çöktüğüne dair elimizde iki temel teori kalıyor. Birincisi, bizzat Romalıların kendilerinin de öne sürdüğü ahlaki çöküş teorisi.
Yani diyorlar ki eski Romalıların o sade, fedakar değerlerini kaybettik, lükse, açgözlülüğe ve bireysel hırslara yenik düştük. İkincisi ise modern tarihçilerin daha çok üzerinde durduğu kurumsal başarısızlık teorisi.
Yani sorun insanların ahlakı değil, sistemin kendisi miydi?
Aynen öyle. Bu teoriye göre küçük bir şehir devletini yönetmek için tasarlanmış olan cumhuriyet kurumları, senato, meclisler, konsüllük, Akdeniz'i çevreleyen devasa bir imparatorluğu yönetmek için tamamen yetersiz kaldı. Sistem kendi başarısının ağırlığı altında ezildi, Roma yönetemeyeceği kadar büyümüştü.
Öyleyse tüm bu anlattıklarımız sizin için ne anlama geliyor?
Roma Cumhuriyeti'nin hikayesi, gücün, hırsın ve bir sistemin kendi başarısıyla nasıl boğulabileceğinin gerçekten de zamansız bir öyküsü. Ve bu hikaye bize özellikle de cumhuriyetle yönetilen modern devletlere bir ayna tutuyor. Tarihçi Polybius'un hükümetlerin döngüsel olarak monarşiden tiranlığa, aristokrasiden oligarşiye, demokrasiden anarşiye geçtiğini söylediği o anaklosis teorisini düşünün. Roma bu döngüyü o dahiyane karma anayasasıyla kırdığını sanıyordu ama başaramadı. Size son bir düşünce bırakalım. Roma Cumhuriyeti'ni çöküşe götüren o iç gerilimler, yani zenginle fakir arasındaki uçurumun artması, siyasi kutuplaşmanın şiddete dönüşmesi, geleneksel kurumların işlevini yitirip güven kaybetmesi ve siyasi normların kişisel hırslar uğruna çiğnenmesi, günümüz dünyasında herhangi bir yankı uyandırıyor mu?